Memnunum buradan.
Doğu hizmetini yapıyorsunuz.
Evet, doğu hizmetini bitirince gideceğim inşallah.
Tekrar çocuklara dönüyorum. O konuşmayanlar konuşsun.
O arkadaki büyük konuşsun. Arkadaki büyük. Baba arkadaki büyük.
Dur. Ha, söyle. Tanıt kendini. Hadi. Evet.
Adım Berna Bozkurt, babamın adı Kurban Bozkurt, annemin adı Macide Bozkurt. Üçüncü sınıfa gidiyorum.
Terekemece. Türkçe yok. Ha, söyle. Ha, tekrar al. Tekrar al.
Üçüncü sınıfa gidiyorum.
Ha. Ha. O kadar. Evet, kendini tanıtmayan başka var mı?
Var, o. Arkadaki büyük bak, arkadaki büyük.
Yok, ben
Oo,
Karışma, dur.
Onu aldım.
Babam adı.
Ha. Dur. Çocuklar lütfen. Lütfen ya. Ha.
Tamam, hiçbir şey yok.
Evet, konuş. Konuş. Sus. Konuş.
Adım Faruk Akıncı. Babamın adı Tahir. Annemin adı Açı.
Ha.
Birinci sınıfa gidiyorum.
Gidirem. Gedirem.
Okulumu çok severim.
Ha.
Altın öğretmenimi çok severim.
Söyle.
Babamın adı Önder. Annemin adı Maya.
Ha.
Kardeşimin adı Kader.
Ha.
Ablamın adı Çiğdem.
Ha.
Ablamın adı Handan. Birinci sınıfa gidiyorum.
Gedirem. Türkçe yok. Türkçe yok.
Geleceğim.
Ha, gedire.
Abi marul şey.
Çocukları aranızda nasıl konuşuyorsanız öyle konuşun. O büyük çocuk.
Büyük çocuk.
Büyük çocuk.
Büyük çocuk.
Recep.
Caner kendini tanıt.
Hadi konuş.
Caner Çiftçi, babamın adı Muharrem Çiftçi, annemin adı Suna Çiftçi.
Ha.
Kuyucuk Köyü İlkokulu'nda okuyorum.
Hay Allah canını almasın.
sınıftan ayrıldığım için üzülüyorum.
Kemal gel. Ya elin Türkçe yaptılar ya.
Kim bu şeyin? O
Fatih. İkna ettim onu, tamam.
Evet, konuş bakalım.
Yok ya.
Ha, söyle.
Yok ya.
Ha.
Yok ya, babasına
Nuri.
Kooperatif oğlu Kemal.
Söyle, konuş, anlat.
Babamın adı Yavrum.
Ha.
Annemin adı Gönül.
Ha.
İkinci sınıfa gidiyorum.
Ha.
Gidiyorum.
Ha. Arkadaşlarımı çok severim.
Arkadaşlarımı çok severim.
Ben istemiyorum.
Melis
Zala payızala, demeyinem tükenmez.
Bir kağıda yazala. Anam beni yazala, yazala payız ağla. Demeyle tükenmez, bir kağıda yazala. Ay ana, ay ana, sen benim özüm ana, özüm ana, gözüm ana, sohbetim sözüm ana. Ay ana, ay ana, sen benim özüm ana, özüm ana, gözüm ana, sohbetim sözüm ana. Anama deyin ağlasın, karaları bağlasın. Ben yadına düşende yüreğini dağlasın. Ben yadına düşende yüreğini dağlasın. Ay ana, ay ana, sen benim özüm ana, özüm ana, gözüm ana, sohbetim sözüm ana. Ay ana, ay ana, sen benim özüm ana, özüm ana, gözüm ana, sohbetim sözüm ana. Gidin anama deyin, derdimi yana deyin. Anam beni sorarsa, günümü kara deyin.
Hemen Ayten abla gelir.
Anam beni sorarsa, günümü kara deyin. Ay ana, ay ana, sen benim özüm ana, özüm ana, gözüm ana, sohbetim sözüm ana. Ay ana, ay ana, sen benim özüm ana, özüm ana, gözüm ana, sohbetim sözüm ana.
Tamam mı?
Tamam.
Konuşarak. Burası benim de okuduğum ilkokul. 1981-82 mezunuyum. İlkokul 5. sınıfa dek burada okudum.
Evet hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Öğrencilerle aranız nasıl?
Öğrencilerle aram çok iyi.
Derslerine çalışıyorlar mı?
Birçoğunluğu çalışıyor, bazıları çalışmıyorlar, kendilerini biliyorlar. <laughs>
Tamam, gir. Gir, altına gir.
Günaydın.
Tamam.
Evet, benim de tam 5 yılım. 1978'de ilkokula başladım. 1981-82 döneminde mezun oldum. Bu sıralarda okudum ben de. O zaman tabii mevcut çok fazlaydı. Ve çok daha iyi imkanlar vardı. Öğretmen daha çoktu. Ancak köyün nüfusu azalınca Türkiye'nin genel problemi olan kırsal kesimden kendi göç sebebiyle işte bu nedenle hem sınıflar daha az öğrenci barındırıyor şimdi, hem okulun bakımı daha az. Tabii mevcut az olunca, öğretmen az olunca çok daha büyük özen gösterilmiyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bir kırmızıya bas tekrar.
Baş koymuşum Türkiye'min yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm. Asırlardır kır atımı suladım, ırmağının akışına ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye. Hey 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 hey. Irmağının akışına ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye. Hey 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 hey. Sevdalıyım yaralıdır bu sinem, 90 yıldır.